Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatım dersimiz fen. Fenden yedinci konu basit elektrik devresi. Evet, basit elektrik devresi elektrikle çalışan araç gereçlerin hepsinde bulunur. Ee, saç kurutma makinesi, televizyon, e, çamaşır makinesi gibi. Televizyon bilgisayarda oldukça karmaşıktır basit elektrik devresi ama ampulde, el fenerinde oldukça basittir. Şimdi bugün dersimizde basit elektrik devresini ve basit elektrik devresi elemanlarını ve görevlerini işleyeceğiz. Evet, basit elektrik devresi elemanları. Bunlardan birincisi pil. İkincisi bağlantı kablosu, anahtar ve ampul. Bunların yanında bağlantıyı kolaylaştırmak için kullanılan pil yatağı ve duy bulunmaktadır. Pil yatağı pillerin yerleştirildiği yatak şeklindeki aparat, duy da ampulün yerleştirildiği bir aparattır. Bunlar olmasa da basit elektrik devresi kurulabilir. Bunlarla beraber daha basit elektrik devresinin daha kolay çalışmasını sağlar. Şimdi basit elektrik devresi elemanlarının görevlerini işte anlatalım. Evet, bunlardan birincisi ne demiştik? Pil. Pil bu devrede elektrik enerjisi üreten araçtır. Yani enerji üretir. Pilin artı ve eksi olmak üzere iki kutbu vardır. Bir tane pille de çalışan elektrik devresi olabilir. Birden fazla pille de çalışan elektrik devresi bulunabilir. E, bu pil, piller pil yatağına konulurken artı kutbu artı kısmına, eksi kutbu da eksi kısmına gelecek şekilde yerleştirilmesi gerekir. Eğer uygun yerleştirilmezse pilimiz, devre elemanımızda ampul yanmaz. E, duyu, kullanım, pil yatağı kullanılmadan pilleri yerleştirirken de, yani biri üstte biri altta yerleştirirken mutlaka artı ve eksi kutupların bir araya gelmesi gerekir. Yani şöyle iki eksi kutup yan yana gelmez. Geldiği zaman da devremiz çalışmaz. Hemen ne yapıyorum? Bakın, eksi kutup ve zıt kutuplar birbirine de, değmesi gerekiyor. Zıt kutuplar birbirine değecek ki akım, e, akım oluşacak ve devre elemanımızda ampul yanacak. İkinci devre elemanımız bağlantı kablosu. Bağlantı kablosu e, pildeki enerjiyi diğer elemanlara ileten araçtır. Yani bu bir ara arada görev yapıyor. E, bir iletişim sağlıyor diyebiliriz. Enerjiyi diğer elemanlara ulaştırıyor ve ampulün yanmasını sağlıyor. Diğer bir aparatımız Anahtar. Anahtar elektrik devresini açıp kapamaya yarayan devre elemanıdır. Bakın şu şekilde açıyorum, kapatıyorum. Açtığım zaman e, buradaki anahtar bağlantıyı kapatır. Yani e, bu bağlantıyı kapatarak e, devrenin çalışmasını sağlar. Kapattığım zaman ise bağlantıyı kap-, e, akımı keser ve ampulümüz yanmaz. Ampul ise ışık veren elemandır. Basit elektrik devresinde. E, elektrik devresinde pil ile ampul uyumlu olması gerekiyor çocuklar. Şehir elektriğine uygun olarak yapılmış ampuller pille çalışmaz. Evet, bugün basit elektrik devresi elemanlarını ve görevlerini işledik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.